Merhaba arkadaşlar, Buket'le Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir açılımla karşınızdayım. Şöyle önce enerjimiz neymiş, günümüz nasıl geçecekmiş, nasıl bir süreçten geçiyormuşuz. Kartlarımızı karıştırdık. Şöyle bir bugün nasılsın sorusunu soralım bakalım. Valla bugün parayla ilgili bir şeyler canım sıkıyor ve bunlarla ilgili çözüm bulmaya çalışıyorum. Çünkü evdeki hesap çarşıya uymadı. Ve biraz pintiyim ben. Parada pintiyim. Bu pintilik farazi bir ifade tabii. Ne demek de olabilir ama şunu söyleyeyim. Bir kere sizin çevrenizde sizin paranızı paylaşmak istemeyen, parayı çok sevdiği için duran birisi de olabilir. Yani o bu anlama da gelebilir. O yüzden sen misin pinti? Yoksa bariz bir para konusunda haksızlığa uğradığın için mi seni böyle görüyorum? Burada cevaplar sizde olacak. Herkesin sonuçta hayat mücadelesi dediğimiz gibi en başında da başka oluyor biliyorsunuz ki. <clears throat> Ha bak, para senin değilmiş. Bak gördün mü? Sen değilsin pinti olan. <laughs> Böyle gösteriyor işte aslında kartlarımız ya enerjimizi. Senin diyor buradaki mücadele senin mücadelen değil. Senin paran bereketli arkadaşım. Sen burada bolluğun içindesin. Karşı taraf senin o bolluğunu hazmedemiyor demek. Ve de kardeşlerden birileri bile olabilir bu. Çünkü gönüllü bir esarettesin. Çok kızıyorsun kardeşine, böyle olmamalı diyorsun. Bir yerde isyan ediyorsun ama mecbur da kaldığın yerler var gibi görünüyor. Öyle düşün. Gönüllü bir esaret durumu söz konusu yani orada. Aile ne yapıyor? Bununla ilgili vallahi mücadeleniz, aile konularıyla ilgili her şekilde mücadeleniz devam edecek. Yani aslında bir yerde mücadeleye devam etmek zorunda kaldığınızdan bahsetmiş burada. Mücadele ediyorum çünkü ben kardeşimle böyle olmak istemezdim ama başımıza bunlar bunlar geldi. Ben para konusunda bolluk bereket içerisindeyim. Ama benim kardeşim öyle har vurup harman savuruyor ki ben her seferinde veriyorum paraları, o harcıyor gibi düşünebilirsiniz bir yerde. Peki senin kişisel yeteneklerin, kendini ispatlamaya çalıştığın bir alandasın. Çocuklarınla ilişkilerinde kendini göstermeye çalıştığın bir alandasın. Aşk hayatı içerisinde yaşadığınız sorunlarda ben öncelikle kendim haklıyım gibi <clears throat> göstermek zorunda kaldığın bir alan. Ne diyorsun buna? Mecbursun.
Yani önce arkadaşım biraz, önce bir nevi can, sonra da canan. Bunu da unutma değil mi? Demiş resmen yani bu açılımda sana. Sen diyor kendi kendini diyor kurup kurup kuruyorsun, düzüyorsun diyor. İyi ama burası senin için neler mümkün diyor mu bir bak bakalım. Neler mümkün? Valla mümkün mü desem bana derim ki arkadaş. Kesinlikle derim yani bunu. Bak öyle temiz ki hani öyle bir yeter noktasındasın ki bazen işte kendini göstermek zorundasın arkadaşım. Zorundasın. Bunun daha oluru falan yok. Çalıştığın alana baktığım zaman bak şey gösteriyor çalışma alanını. Rahatlarsın gösteriyor aslında. Hani önündeki süreçle ilgili bakıldığında derim ki sana hakikaten yani dengeli davranmaya çabalıyorsun sen. Bu da sana müthiş. Oh be dedirttirir. Her koşulda dedirttirir hem de. Ha ne olabilir desen gerçekten önünü açacaksın bu anlamda. Evliliğinde zaten bir teklif var ya. Sen eşinle falan düzgün yani. Senin eşin teklif eder sana, sen erkekten bir teklif alırsın. Senin karşı tarafla alakalı bir sıkıntın olmaz derim. Erkek özür diler derim. Neyse artık karşı taraftan erkekle ilgili beklentin. Net erkekten bir evlilik teklifidir aynı zamanda. Şimdi kardeşler arasında birilerinin arasında gönüllü esarette kalıyordun ya, görüyor musun kartı? Üç kardeşmişsiniz ya da üç kişi arasında dengesizlik, kalp kırgınlıkları. Neden annem bana onu yapıyorken bana bunu yaptı falan gibi kendi aranda belki de üç kardeş arasında haksızlığa uğradığın bir şekilde gönüllü esaret dediğim ama ailede kırgınlık var. Net bir kart daha seçmek istiyorum miras konularıyla alakalı. Kaderinde olması gereken senin önüne düşecek, sen merak etme. Canını sıkma, hani onlar sana şunu şunu yapıyorlar, iki arada kalıyorsun, bir şekilde kalp kırgınlığı yaşamışsın bir şekilde, hani o işte şu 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 dediğin kendince saydığın sebepler var ya, onların kalıcılıktan uzakta olduğunu da bilesin. Onu da diyeyim yani.
Kalıcı olmayacak sevgili arkadaşım. Bunu sen deneyimleyeceksin. Bunu sana hayat gösterecek. Peki şu an çalıştığın iş yerine bakalım bir hele. Şimdi çalıştığın iş yeriyle alakalı bak, emek vermek ya. Bunun daha ötesi berisi yok. Sen çok net emekler veriyorsun arkadaşım. Bu emeklerin karşılığını da er geç alacaksın. Almak için de çabalıyorsun. O para teklifi geliyor zaten sana yani burada sen hiç. <laughs> Arkadaşlarım sizin burada net bir iletişimsel konuda, özellikle para konusunda özellikle merak etme der yani. Bariz bunu öyle söyler. Bu yüzden de içinizi rahat tutun. Bak güneş kartı da destekleyici olarak veriyor zaten. Ben sizin evinizde huzursuzluğun, parasızlık olmadığından <laughs> çok eminim artık. Yani para konusuyla alakalı sıkıntılarınızı aşabilir durumdasınız. Bunu unutmayın. Öyle söyleyebilirim. Güneş kartı vermiş zaten, her şey yolunda, sen merak etme diyor resmen. Bunun dışında sosyal çevren bir kadın sayesinde, bir yardımla, bir kadının desteğiyle bir oh be diye toparlanılabileceğin bir durumda olduğundan bahsetmiş arkadaşım. Yani o kadın tabii seni destekliyordur da hani net desteklemenin yanı sıra hayatının hani kalıcı izlerinde yardım da ediyor mudur? Elbette ki ediyordur. Tüccar olabilir miyim? Ben ticaret yapacağım. Bu bana başarı olarak dönüş yapar mı? Birileri bana bu konuda parasal konuda yardım edecek mi? Tüccar kartı, ticaret kartı çıktı. Sen bunu zaten aşarsın. Sen bunu zaten halledersin. Sen bunu zaten çözersin. Sen burada bu işi tüccar dediğin noktada ticaret yapabiliyor olduğunda, doğru insanlardan destek istediğinde, ilişkilerini bu şekilde toparladığında, yani senin önünde açılmayacak bir engel yok. Senin rızkın da var zaten. O yüzden kendi kendine açılmaz mı, anlaşamaz mıyım, gelmez mi, teklif olmaz mı diye düşünüp de kendi kendine karamsarla boğma dedi aslında burası bize, biliyor musunuz? Şimdi öncelikle şu an bir çift açılımı için hazırladım kartlarımı. Bu çift açılımını ister sevgililik, ister ilişki, ister patronla, ister evladınla, yani aslında ikili ilişki diyeceğim. Aşk veya partner bazlı dinleyebilirsiniz burada. Bir kere bak, Kılıçası vermiş. Başlangıçlar ve net bir toparlama ve net bir hayrımıza olur mu ki acaba? Kaygınız yani net burada. Bunu net gösteriyor. Başlangıç istiyorum. Tavırlarımda, tutumlarımda zaten yeteri kadar olumlu kardeş benim yani. O başlangıç noktasında güvenemeyen. Aslında o sana burada acabalarla gelen. Haksızlığa uğratan mısın? Sen onu, sen mi ondan oha güvenmiyorsun? Sonuçta onun davranışlarına baktığımızda bir ihanet, bir yalan dolan ya da hakkını çalma gibi duruyor olabilir. Sen buna istinaden baktın ki böyle davranıyor, alıp başını gidiyorsun tabii. Evet, senin sahip oldukların var, işte senin onunla beraber olma sebeplerin var bir şekilde ama arkanda bırakacaksın şeklinde duruyor. O yine de seni bırakmaz ama bolluk, bereket, sevgi, para bak. Bu bir onun düşüncesinde bebek var demek. O biz bu parayı çoğaltırız demek. Bir şekilde onun niyeti de, onun tavrı da parada çoğalma. İmparatoriçe dişisel bir semboldür. Kadın üretmek, çoğaltmakla bağlantılı çalışır. Onun düşünceleri seninle ilgili olan, sen tek dert ediyorsun <laughs> bence. Bence o kişinin seninle olan derdinden haberi bile yok. Yani sizin bu konuda dertleriniz bile aynı olmayabilir bakın. Hani kafasını öyle bir takmıyor dur ki zaten seni sinirlendiren de odur. Sen tabii ondan bir haber beklentisindesin. Yani eğer haber gelirse, ondan teklif alırsa, o bana bir adım atarsa kendince bir adım durumu söz konusu yani burada net bariz. O yüzden ondan bir haber beklentisin. Tavır, tutum sergileyecek. Yani sana sen diyeceksin ki yahu ben öncelikle tabii ki de bir başlangıç istiyorum diyeceksin. Onu net göstermiş. Şimdi o bak o böyle olmazsa benim hakkımı yiyorsun ama sen diyor. Bayağı hak yedirtme. Yani o karşınızdaki kişi, yani o dediğim sizin hakkınız, onun hakkı, benim hakkımdı diyor. Yani kendince yaptıklarından, hakkından çok çok emin, ben size söyleyeyim. Yani bu insan bariz benim yaptıklarım seni hiçbir zaman mutlu etmedi ki diyor yani. O yüzden de benim buradan anladığım sizden, yani karşı tarafın tavrı olarak tabii değerlendirerek söylüyorum bunu.
Ne kadar istesen de ne kadar istemesen de bu insan bir şekilde elinden gelen budur diyecek. Senin burada yapman gereken tek şey dinlenmek. Sen ondan haber bekliyorsun, teklif bekliyorsun ama hakkımı yiyorsun ya diyor. Ben elimden geleni yapıyorum. Benim de elimden bu kadar geliyor. Kusura bakmayacaksın diyor. Sen burada dinlenmelisin. Bak dinlenme kartı vermiş. Neden? Sen diyor çok olumsuz düşünüyorsun ve kendi kendine kafanda yazıyorsun diyor. Yani hakkımı yiyorsun sen benim diyor. Haksızlığa yani hakkımı yeme kartı var. Bir ikincisi mahkeme kartı vermiş. Ben yapıyorum yapıyorum sana yaranamıyorum diyor. Sizi hatta kendi istediklerini tek başına istediği şekilde olmazsa sorun çıkartan biri olarak bile görüyor olabilir, bilginiz olsun. Biraz uyarısı şu kartın. Dinlen olur mu diyor ya bak. Üretme, yazma kafanda, dur bakalım bir ne olacak gelecek hani. Hani öyle bir şey durumu var açıkçası. Sabret bakalım ne olacak durumu mesajı var burada açıkçası. Tabii ben sadece görebildiklerimi aktarmaya çalıştım yine. Bugünlük bu kadar benden arkadaşlarım. Hepinize teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, enerjinizi yolladığınız için. Ben burada tabii ki de sizin sayenizde, sizin enerjinizle, desteğinizle ancak burada olabiliyorum. Yani böyle bir net bir gerçek var. Sizin desteğiniz olmasa idi ben zaten bu kadar ne ilerler ne de bugünlere gelirdim. Yani çok başladığım noktayı hatırlayınca ve geldiğimiz günü görünce benim yıllardır takip edip yorumunu asla benim yorumlarını esirgemeyen izleyenlerim benden de büyüksünüz. Farklı ülkeden yazan ben. O yüzden ben bir gün burada olabilir miyi düşünmeden bu yola çıkmıştım. Yani sizin sayenizde de yol devam etti. O yüzden buralara geldiysek elbette ki yine birlikte nicelerini aştık, öyle değil mi arkadaşlarım? Nice nice problem, sıkıntı aşıldı bir yerde. O zaman bizim burada şunu yapmamız gerekmez mi dedirttiriyor bana. Lütfen bir kişiye beddua etmekten ziyade elbette ki bir sabrın sonunun hayır olabileceğini ya da yazılı olan, yazısız bile olan kuralların geçerli olduğu için yapılan tüm kötülüklerin bedellerinin ödeneceği, karma yarattıklarına bakmayın, siz kendi hayatınıza bakın diyorum yani özetle. O yüzden sağlıklı sınanmayalım, kalanını halledeceğiz inşallah. Daha öncekileri aşmışız nasıl olsa, bunlar da geçecek elbette ki. Aşabiliriz, o güç var bizde, unutmayın. Kendinize hatırlatın kafi. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.